Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gaddar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gaddar'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde Gaddar'da bizleri neler bekliyor olacak? Dağhan Enver'i vuracak mı yoksa bu bir rüya mı? Ben açıkçası arkadaşlar biliyorsunuz Gaddar dizisi final yaptı ve finale kala ben açıkçası Enver'i vuracağını Dağhan'ın düşünmüyorum. Burada bir rüya olma ihtimali var ve de bir oyun olma ihtimali çok büyük arkadaşlar. Ben açıkçası bile bile Enver'i vuracağını düşünmüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gerçekten Gaddar dizisinin final yapmasına üzülenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de Gaddar'la ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de dediğim gibi final konusunda fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Önümüzdeki bölümde muhteşem sahneler bizleri bekliyor olacak. Artık finale çok az bir zaman kaldı. yirminci bölümde maalesef ki Gaddar dizisi final yapacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.